Sen benim hayatımda tanıdığım en sağlam adamsın Fırat. Hep böyle kal. Sakın yıkılma şampiyon.
Ne yapıyoruz Tansel Bey?
Kafkas'ın çıkmasını bekleyeceğiz. O çıkınca da sakin sakin girip alacağız paramızı. Bir sen eksiktin.
Paraları almaya gelmiş olabilir.
Çantayla veya buna benzer bir şeyle çıkarsa hemen müdahale ediyorsun Duman. Bu saatten sonra kimseyle parayı paylaşmaya niyetim yok.
Anlaşıldı.
Ha, Elif. Sen burada mısın? Kusura bakma. Dalmışım.
Yeni geldim ben de zaten, bölmek istemedim.
Yok canım, ne bölmesi, gel. Gel oturalım şöyle, gel.
Yok yok yok, oturmayacağım. Sen de idmanını bölme. Yakında Doka'yla maça çıkacaksın ve bu çok önemli biliyorsun. Bu adam dünyanın en iyi boksörlerinden biri.
Biliyorum, biliyorum. Sayende. Bak, eğer olur da o şampiyonluk kemerini kaldırabilirsem bunda payın çok büyük olacak.
Abartma canım, bir şey yapmadım ki.
Daha ne yapacaksın? Hayatımıza girdiğin günden beri sürekli yanımdaydın benim. Sürekli arkamda durdun. Steiger maçında da payın çok büyük. Allah senden razı olsun bak. Eğer olur da gerçekten nasip olur da o kemeri kaldırabilirsem seninle beraber Yaman Hoca'nın kabrine gideceğiz. Söz mü?
Söz mü? Niye öyle bakıyorsun? Bak gitmek, ayrılmak, vazgeçmek falan yok, tamam mı?
Söz.
Anlaştık o zaman.
Hadi devam et sen. Kolay gelsin.
Tamam. Menajerim sensin. Ne istiyorsan onu yaparım. Hadi konuşuruz sonra.
Hiçbir yere gitmiyorum Suna. Fırat'ı çok seviyorum ve onun için savaşmaya hazırım.